Bugün sizlerle birlikte PKXD'ye yeni gelen güncellemeye bakacağız. Parlak olduğunu düşündüğüm bir pet var. Burada arkadaşlar bakın, burada bir tane farklı renkte bir goril görüyoruz. Bence bu goril parlak olabilir. Bir bu goril parlak oluyor mu diye sizinle bir deneyelim. Siz de denediyseniz eğer yorumlarda benimle paylaşın. Şimdi oynaya basıyorum. Bir dakika, şurada görüyor musunuz? Şuradaki kişiyi görüyor musunuz? İsmini gördünüz mü? Az önce Aha! İşte arkadaşlar <laughs> bakar mısınız? Adını Cerendirella koymuş. Ama erkek fotoğrafı var. Esinciyiz yazmış. Şimdi yanıma geldi. Çok büyük hayranım diye. İki kişi olduk burada. Şimdi bir dakika, konuyu dağıttı bu sahte ben. Sahte ben konuyu dağıttı. Buradan videodaki herkese selam gönderiyorum. Şimdi yeni güncellemede şöyle şeyler gördüm. Arkada bir tane aslan var ve aslan yavrularını kaybetmiş. Hem de 5 küçük yavru bu dünyanın etrafında. Onları bulmamız lazım. Çünkü annesi ağlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir goril var. Burada bir bakacağız buna, gergedanımız var. Bence bu sırtlan. Bu neye benziyor? Pantere benziyor. Ve bir tane de aslanımız var. Sky ne diyor bakalım. Sky diyor ki yavrulara yazık. Onlar kayıp. Onlara yardım etmeliyiz. Tamam, Sky'ı dinledik. Şimdi admin ne diyor ona bakalım. Ne haber admin?
Selam, nasılsın? PKXD'nin vahşi sezonuna hoş geldin. Kaybolmuş bir yavru gördün mü? Eğer bulursan onu annesine geri getir. Ama dikkatli ol, korkup kaçabilirler.
Tamam admin, tamam, ben bu yavruları bulup sana getireceğim.
Sağ ol Ceren, getirirsen gerçekten çok iyi olur. Annesiyle birlikte tüm gündür onları arıyoruz ama bir türlü bulamadık.
Tamam, ben onları bulacağım şimdi. Arkadaşlar bu arada bakın çok tatlı bir güncelleme olmuş ve böyle bir orman güncellemesi gelmiş. Aa Nimda, ne haber?
Hava soğuyor, fark ettin mi? Yılın bu zamanı daha soğuk. Umarım kar fırtınası olmaz. Yeni PKXD alışveriş merkezinden bir palt alsam iyi olur.
Ne? Alışveriş merkezi mi? Yaşasın. Ben alışverişe bayılırım. Arkadaşlar bu arada bence bu arkamda görmüş olduğunuz alan var ya. Sizce de Roblox'taki 99 Night in Forest'a çok benzemiyor mu? Bence çok benziyor ve aynı o şekilde o oyunda çocuklar kaybolmuştu ya, 4 tane çocuk. Bakar mısınız? Burada da tam tamına 5 tane aslan yavrusu kaybolmuş. Bana çok bilmiyorum. Ben çok benzettim. O yüzden diyorum ki acaba güncellemede bir sonraki, yani güncellemenin ikinci bölümünde böyle bir canavar gelir mi? Yavruları kaçırmış gibisinden hani. Yani Wendigo gibi bir şey olabilir mi? Bakın bir tane aslan burada, onu buldum. Hay, kaçma kaçma. Kaçma aslancık. Heh, yakaladım. Yakaladım arkadaşlar. Şimdi bunu yerine götüreceğim. Yalnız bence daha hızlı gitmek adına bisiklete binebiliriz. Aslan, aa, sakın benim gibi yapmayın çünkü elinizden aslan gidiyor. Bu arada bir arkadaşımızın pampilisi var. Çok tatlıymış gerçekten pampilisi.
Şimdi ben bir etrafa tekrardan bakacağım. Çünkü binek bir şeye bindiğim için araca gitti ya. Aha, aslanı gördüm, orada ağlıyor. Dur dur dur, kaçma. Kaçma, dur, seni annene götüreceğim. Dur. Heh, tamam. Aslana götürelim şimdi Aslan hanımefendiye. Aslan hanımefendi, getirdim yavrunuzun bir tanesini.
Ay sağ ol canım benim. Kalan dördünü de bulursan çok sevinirim.
Tamam tamam, ben bulacağım. Merak etmeyin. Şimdi kalan 4 yavru nerede olabilir sizce? Gene dünyanın etrafında. Ararken binek bir şeye binebiliriz. Mesela şuna binebilirim ve burada bulabilirim. Bir bakalım hemen. Bu arada yanıma gelen arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Ama şu anda arkadaşlar yavrular aradığım için sizinle fotoğraf çekinemiyorum. Kusura bakmayın. Heh, buldum, bir tanesi burada. Kaçma, yakaladım. Bir tanesi de şu arkada. Onu da yakalayacağız şimdi ve getireceğim. Heh, Aslan Hanım'a getirelim. Bu da ikinci. Bize büyük ihtimalle bir önceki güncellemedeki hani gülleri bulmuştuk ya arkadaşlar. Ondaki gibi bize bence sürpriz kutu verecek ve sürpriz kutunun içerisinden elmas çıkabilir diye düşünüyorum. Elmas çıkarsa çok iyi olur. O zaman ücretsiz bir şekilde elmas toplarız. Bu arada şurada çok güzel bir çadır varmış. Heh, bunu da aldım. Bu da üçüncü arkadaşlar. Kaldı iki aslan. Ha, bayağı bulduk yani. Bu yavrular nereye kaçmış görüyorsunuz. Kaçmayın böyle. Heh. Evet, bir aslanı daha getirdim. Kaç oldu? 3 oldu arkadaşlar. Hemen dördüncü ve beşinci aslanımızı da bulursak sonra sizinle birlikte alışveriş merkezine gideriz. Bir de yeni gelen şeylere bakarız. Şurada bir yeni ev de görüyorum. Of, çok iyi olur, çok iyi olur. Aslan nerede bakalım? Hemen bakıyorum. Burada bence yok şu anda. Ben bir şu uçağa bineyim. Bir etrafa bakayım. Heh, yanıma geldi arkadaşım. Bir arkadaşım daha gelebilir yanıma. Gelin. Heh, tamam. Oley! 3 kız şu anda aslanları arıyoruz. Nerede acaba? Bir bakacağım. Bir bakacağım. Burada yok. 2 tane kalmıştı oysa ki var ya. Nerede olabilir? Arkaya doğru gideceğim. Siz bu aslanları buldunuz mu? Bulanlar yorumlara yazsınlar. Bulmamız lazım. Burada göremiyorum. Neredeler? Gerçekten aslanlar çok iyi saklanmışlar. Bulamıyorum. Oo arkadaşlar. Bakın burada böyle bir şey var ve girilmiyor içeriye. Baksanıza. Bu ağacın altında. Gelin bu ağaç evinin içine girelim bakalım. Bu inanılmaz. En alttaydı o yer. Acaba ağaç evine çıkan bir yer olabilir mi? Şöyle bir buralara bakayım. Orada bir şey var, ben size söyleyeyim. Oradan bence bir şey çıkacak. Yani oradan ne çıkabilir? Bir hayvan çıkabilir. Oo, burası çatı katı. Çatı katı olan evlere bayılırım. Burası gerçekten güzel bir evmiş. Şimdi tekrardan dışarı çıkıyorum. Küçük aslancıklar bulacağız. Etraftalardır onlar. Görürüz biz sizlerle birlikte. Zaten 2 tane kaldı.
Şimdi son olarak şöyle bir bakıyorum. Bak şu an hala görmüyorum. Bir çantama bakalım mı? Ben o aslanı bulmuştum ya. Çantama gitmiş olabilir mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman gelin markette neler gelmiş bir de onlara bakalım sizlerle birlikte. Oo, yanıma çok tatlı takipçiler geldi. Şimdi burada görüyoruz ki yeni bir günlük çark yenilendi mi? Bunu bilmiyorum ama kesin yenilenmiştir. Çünkü komple dünyamız falan değişti ya. Büyük ihtimalle günlük çarkımız da yenilendi. Günlük çarktan rakun çıkıyor, gördünüz mü? Joker sadık dost çıkarsa çok sevinirim. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Aynı şey çıktı. Şimdi bir de günlük kutumuzu açalım. Bakın burada çok tatlı bir saç var. Günlük kutu da yenilendi ve 100 elmas çıkabiliyor. Bence çok iyi 100 elmas. 100 elmasa pet falan alabiliriz. Açtım. Ne çıktığını görmedim. Siz gördünüz mü? Bir daha açıyorum. Ayakkabı çıktı. İyi. Aa, bir daha açabiliyor muyum? Aha, bir daha açtım. 2500 para çıktı. Dahası yok. Vahşi içgüdü zırhı diye bir zırh gelmiş ve bu zırhın saçı var. Baksanıza. Güzelmiş. Bunu şimdi alıyorum. Evet, bu zırhı aldım ve geldik vahşi hayvanlara. Arkadaşlar burada benim parlak olduğunu düşündüğüm bu body goril hayvanı. Bence bu body goril parlak oluyor. 20 tanesini alalım ve deneyelim parlak oluyor mu diye. 5 tane de buradakini alacağım. Sonra bir tane de buradan alacağım. Sizler eğer ki bu pet pod'u istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. O zaman ben takas hesabımdan bu pet podları alıp biliyorsunuz ki online olup size dağıtıyorum. Onu da yaparız birlikte. Pet podlarını aldım. Buradan da hayvanları ayrıca alabiliyoruz. 50.000 altına sırtlan 100 elmasa body goril veriyormuş. Body goril biraz pahalı. Ama body goril arkadaşlar XD Plus kısmında bakın ücretsiz bir şekilde, yani XD Plus'ınız varsa size body goril'i ücretsiz veriyor. Onu da alayım ben. Aldım. Şimdi orman muhafız stili diyor. XD Plus'a özel bir teklifmiş bu. Her iki kıyafeti de 82.000'e veriyor. Yani 40.000 40 40.000 40.000 diye düşünürsek bayağı da bir parça var. Fena değil. Bunu bir alalım. Aldım hepsini. Şimdi tekrardan yukarı çıktım. Aşağıya iniyorum. Vahşi paket diye bir paket. Burada bütün hepsi var ama bu paketin içinde elmas ve altın olduğu için ben bunu alamıyorum. Burada orman kalbi paketinde komedi bir uyku tulumu var. Uyku tulumu çok komikmiş. Onu da almak istiyorum. 20.000 altına bunu aldım. Hatta bunu giyebilirim. <laughs> Çok komiğime gitti. Onun dışında aşağıya indiğimde yeni gelen bir şey yok. Bu Keke galiba bir YouTuber diye biliyorum sanırım.
Ve onun paketi. Zaten almıştım ben bunu. Keşke benim de bir paketim olsa ve kendimin bir tatlı peti olsa, çok isterim. Şimdi burada özel öğe diye bir şey var. Bunu da alalım. Bunda fotoğraflarımızı paylaşıyoruz. Ama bu paralıydı ben telefonumdan girip baktığımda. XD yaz kampı diye bir kıyafet gelmiş. Çok tatlı. İzci kıyafeti gelmiş. Bunu hem kız hem de erkek giyebilir bence. Maceracılar için aygıtlar, kamp ateşi, kamp çadırı, taşınabilir mangal diyor. Hepsi çok güzelmiş. Ben bunları almak istiyorum şimdi sırayla. Mangalı alalım. Çadırı alalım. Kamp ateşini alalım. Sonra şuradaki kamp kıyafetlerini tamamla kıyafetlerini alalım. Evet, aldım. Hepsini almış oldum böylece. Sıcaklıklar yükseldi diye burada su öğeleri diye bir paket var ve Quaker zırhı diye bir zırh var. Bu zırhı şimdilik almak istemiyorum. Bu aşağıdaki paketleri zaten sizlerle birlikte defalarca kez görmüştük. Ama alışveriş merkezine özel bence burada birazcık şey var sanki, indirim yapmışlar. O yüzden eğer ki paket almak isteyenler varsa buradan hepsine bakabilirler. Şimdi ben sizinle birlikte bu yeni aldığımız peti, yani goril parlak oluyor mu diye bakmak istiyorum. Gelin bir bakalım. Sonra da evlerin oraya gidelim. Ve dünyanın içerisinde bir dolanalım. Bilmediğimiz bir şey var mı? Bu arada ben buradaki arkadaşlarıma da hemen buradan merhaba diyeyim. Merhaba, merhaba. Bir de video oyunu olduğunu da söyleyeyim. Video oyunu. Onlar bana göre bilsinler. Cevap vermiyorum diye bana kızmasınlar. Şöyle video oyunu diyeyim. Şimdi geldim buradan hemen sadık dostlara tıkladım. Burada yeni aldığımız yumurtalarımız var. Şimdi buydu değil mi arkadaşlar? Evcil hayvan bölmesi yaban hayatı. Evet bu. Şimdi bunları ben açacağım. Şöyle geç geç yapalım. Goril çıkmasını istiyorum. Umarım goril çıkar. Ay, yanlış yumurtayı açtım. Mantikor çıktı içinden. Yanlış yumurtayı açarak içinden mantikor çıkardım. Hangisi ya? Benim burada 3 tane yumurtam var. Neyse ben bu 3 yumurtayı açayım be. Bakalım neler çıkacak içinden. Ejderha çıktı. Bundan ne çıkacak bakalım. İki ayaklı kurbağa çıktı. Peri masallarını açalım. Bundan da peri kedi çıktı. Çok güzelmiş bu arada. Şimdi aşağıya iniyorum. İniyorum. Genelde yeni aldığım dost yuvaları aşağıda oluyor. Hemen aşağıya kaydıralım. O kadar fazla dost yuvam var ki. Hepsini açmak için gerçekten çok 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 zaman istiyor. Evet, yeniler burada. Şimdi yaban hayatını koydum. Bakalım ilkinden ne çıkacak? Goril çıksın istiyorum. Bakın koydum ama neden olmadı? Ya olmuyor. Evet, bug oldu bence. Bence bir bug oldu. Oyuna girip çıkmam lazım. Bir oyuna girip çıkalım arkadaşlar.
Zaten aslanlar da şu an gözükmüyor. Aslanları da göremiyorum etrafta. O zaman gelin ben bir çıkıp gidiyorum. Siz bana bazen kızıyorsunuz, diyorsunuz ki abla özel dünyada oyna seni göremiyoruz diyen arkadaşlarım da var. Şimdi onları da dinleyerek özel bir dünyaya geldim. Şimdi buradan evet şurada şu anda yaban hayatı dost yuvamı görüyorum ve aç diyorum. Bakalım içinden ne çıkacak? Goril çıksın istiyorum. Yes! Goril çıktı. Bir tane gorilimiz var. Şimdi şunu da yatıralım. Geç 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 yapalım. Açıyorum. Açtım. Bastım. Gergedan çıktı. Şimdi burada teker teker arayacağız. Aralara sıkışmış. Bakın burada kahvaltı dost yuvası, evcil hayvan bölmesi, yaban hayatı. Bir tane buldum. Aha şimdi aç diyordum yanlışlıkla. Evet şimdi açıyorum. Goril çıksın lütfen goril. Hadi bakalım bastım. Gergedan çıktı. <laughs> Yukarı çıkalım. Ne kadar şanssız olduğuma parlak pet yapma konusunda beni takip eden tatlı takipçiler bilirler. Her gün takip eden, her videomu izleyen takipçiler bilir. Çok şanssızım. Bir türlü istediğim şey çıkmıyor. Aslan çıktı. Şimdi yukarı çıkıyorum. Gene o yumurtalardan arıyorum. Bakın bir sürü yumurtamız var. Aha buldum bir tane burada. Geç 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 yapalım. Ve açalım. Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Bastım. Sırtlan çıktı. Tamam bir tane daha. Hadi bir goril daha çıksın. Şöyle bir 6-7 gorilimiz olsa onların içerisinden bir tane parlak çıkabilir. Basıyorum. Bastım. Gergedan. Hemen yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Kahvaltı dost yuvası. Evet şurada bir tane gördüm. Hadi bakalım geç geç geç. Açıyorum. Açtım. Lütfen lütfen. Bastım. Gergedan çıktı. Gergedanlar beni çok seviyor herhalde arkadaşlar. Bastım. Ya goril istiyorum. Goril. Basıyorum. Aç dedim. Ve bastım. Bufalo çıktı. <laughs> Bufalo çıktı. Hiç bufalomuz yoktu. İyi iyi, farklı farklı hayvanlar çıkıyor. Bakalım bundan goril çıkacak mı? Henüz bir tane gorilimiz var. Ve ilk pet pot'tan çıktı. Hadi bakalım açtım. Bufalo çıktı gene. Yukarı çıkıyorum. Gene o dost yuvasından arıyorum. Nerede, nerede, nerede? Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Kawaii bu değil. Bunlar değil. Bunlar değil. Buldum bir tane daha. Evet geç, geç, geç. Aç diyorum, açtım. Bakalım bastım. Aslan çıktı. Evet. Bir daha hadi bakalım. Bufalo çıktı. <laughs> Ya delireceğim. Başka nerede var? Şöyle yukarı çıkalım hemen. Şurada bir tane var. Hadi lütfen bundan çıksın. İki tane bari olsun. Basıyorum, bastım. Ve bastım.
Aslan çıktı. Tamam. Yes, goril çıktı. Tamam, bir tane daha oldu. Süper. Bir tane daha olsun. Lütfen bunların hepsinden goril çıksın. Goril çıkacak arkadaşlar. Bakın şimdi izleyin. Çünkü bayağı bir süre goril çıkmadı. Bak dedim size. Bundan da goril çıkabilir. Bundan da goril çıkacak. İnanıyorum. İnanıyorum. Siz de inanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Açtım. Bastım. Evet, inanmadığınız için <laughs> çıkmadı. Neden inanmadınız? Ben inanmıştım ondan goril çıkacağına. Şimdi uzun bir süre goril çıkmayacak gene. Bastım. <gasps> Goril çıktı. Teşekkür ederim arkadaşlar. İnandığınız için çıktı. Goril çıktı bundan. Ya da parlak mı değil mi öğrenmeye çalıştığımı anladı. Bir tane daha var. Hadi bunu açalım. Geç, geç, geç yaptım. Açıyorum. Açtım. Bakalım çıkacak mı? Hadi lütfen. Lütfen. Gergedan. Tamam. <laughs> Modumuzu düşürmüyoruz. Bir tane daha var. Hadi. Bundan çıkabilir. Bundan çıkabilir. Aç dedim. Hadi bakalım açıyorum. Bastım. Açıl. Açılsam açıl. Gergedan çıktı. Gergedan. Hadi yukarı. Oo, arkadaşlar hepsini bitirdim. Ciddi söylüyorum, hepsini bitirdim. Tamam. Biz de o zaman aldığımız yumurtaların içerisinden bakarız. Şimdi geldim burada. Gorili arıyorum. Şimdi goril. Buraya bence direkt goril yazabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane varmış. Şimdi body gorillerimizi buraya koyalım. Hemen goril. Birinciyi koyuyorum. Tamam. Bir de burada şimdi parlak mı değil mi gerçekten merak ediyorum ama bakalım parlaksa lütfen parlak olsun. İlkinde sizce parlak olur mu? Hiç ilkinde var ya parlak yapamadım. Bakalım belki goril parlak da değildir. Ben öyle olduğunu düşündüm. Bastım. Normal. Bir daha yapacağım şimdi. Goril. Bir tane daha var. Yani ben parlak olduğunu düşündüm. O baştaki size gösterdiğim resim var ya. Sanki orada parlak gibiydi. Ben de öyle olduğunu düşündüm. Lütfen olsun. Basıyorum. Bastım. Bismillah. Olmadı. Tamam. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Moralimizi bozmuyoruz. Bir tane daha var. Tamam dedim. Geç, geç, geç. 8 elmasa verdim. Geliştirdim. Evet, geliş. Bir daha. Hadi bakalım. Geç. Hadi. Bu olur mu? Bu olur mu? Belki olur. Belki olur. Hadi bastım. Yok, değil. Tamam. Belki arkadaşlar parlak değildir. Ben öyle sanmışımdır. Ya da sizinle birlikte o resme daha detaylı şekilde bakalım. Acaba parlak olan hayvan başka bir hayvan mı? Yani goril değil de başka bir, bu hayvanların arasındaki başka bir pet mi? O da olabilir. Geliştir dedim. Yok, bu da değil.
Bir daha yapıyorum. Goril. 2 tane kaldı bu arada. 2 tane kaldı. Eğitimi tamamla. Hadi bakalım. Bu ikisinden birisi lütfen parlak olsun. Geç, geç, geç. Hadi. Hadi bu olsun. Son bir tane kaldı. Son bir tane. Bastım. Acaba goriller parlak değil mi? Basıyorum. Hadi geliş. Lütfen sen parlak ol lütfen. Parlaksan lütfen parlak ol, tamam mı? Parlak değilsen parlak olma. Ve arkadaşlar olmadı. Olmadı. Bir petlere şöyle dikkatlice bakalım mı? Bak goril bu, tamam mı? Bu çita, gergedan, sırtlan ve aslan, tamam mı? Ah, şurada bir tane aslan yavrusu var. Gidip onu alalım. Aslan yavrusunu. Koşun koşun. Gel bakayım buraya, kaçma kaçma kaçma. Hay, yakaladım. Tamam. Gel, gergedan da benimle birlikte koşuyor. Şunu koyalım. Aslanımızı verelim annesine. Üzülmesin. Diğer aslan da şurada. Aha, oradalar. Al bakalım anne aslan. Bir tane de şurada var. Hemen onu da verelim. Anne aslan üzülmesin. Şurada bir tane kutu gördüm. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Allah! Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Bir önceki güncellemede de bu tavşan burada duruyordu. Hala burada duruyor. Bu sefer de gitmiş oraya yatmış. Şimdi bu aslan annesine verirsem bu aslanı. Al bakalım annesi, al. Al bakalım.
Teşekkür ederim yavrularım bana getirdin. Teşekkür ederim.
Rica ederim anne aslan. Bakın 5 elmas çıktı. Eğer ki her gün gelirseniz buradaki aslan bölümü açıldığında, yani aslan yavruları bulma bölümü açıldığında her gün 5 elmas toplayabilirsiniz ve mesela eğer toplarsanız bir haftada kaç elmasınız olur? 35 elmasınız olur arkadaşlar. Bence çok iyi. Şimdi ben tekrardan bir ana sayfayı size göstermek istiyorum. Oraya bir gidelim. Bakın şimdi ana sayfadayım ve burada gorilin başka bir renkli bir goril görüyorum. Bu goril değil mi? Bence parlak ya. Bence goril parlak. Baksanıza goril bu. Ya denesek mi bir tane daha? Denesek mi? Hiç de goril çıkmadı. Bir de zor çıkıyor. Bir daha bir basayım. Şöyle ayarlara basıyorum mağazaya. Petlere geliyorum. Petler. Tamam. Ay yok, yanlış yerdeyim. Yeni kısmından bulmam lazım. Heh. Vahşi hayvanlar, body goril. Burada bir daha alamıyorum sanırım bunu. Evet, aldığım için. Bunu alabilir miyim? Aldım. 5x'i alabilir miyiz? Bir de ona bakalım. Evet, alamıyorum. Ya da 100 elmasa bundan alacağım. Şimdi ben bir deniyorum hemen. Bir tane alabildik ya. Keşke birden fazla alabilsem.
Pet koyma yerindeyim. Buraya gelmiş zaten. Hadi bakalım bundan çıkacak mı? Aç dedim. Aslan çıktı. Ya aslan çıktı arkadaşlar ya. Ya benim bu şanssızlığım nedir? O zaman şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Mağazadan bir de gelin şuradaki gorilden alayım. Şuradan alayım ben. 2 tane. Bakalım belki olur. Bak bir tane daha alıyorum. Hadi sizin için bütün elmaslarımı harcadım. Sırf sizin için goril parlak mı değil mi öğrenelim diye. Aa, gorili açtık ya zaten. Pardon arkadaşlar. Goril burada ya. Aynen. Hadi bakalım. Geç, geç, geç. Eğitimi tamamla. Hadi. Hadi. Bu olsun. Bir sürü elmas harcadım. Sırf seni parlak yapmak için. Değil. Bir daha deneyeceğim. Evet. Geç, geç, geç. Eğitimi tamamla. Evet. Evet. Geç, geç, geç. Eğitimi tamamla. Geç. Geliştir. Yok. Bir şey söyleyeyim mi size? Parlak falan değil. Ya o kadar açtım ama hiçbiri parlak çıkmadı. Yorumlara yazın arkadaşlar. Goril parlak mı? Lütfen bana söyleyin. Şimdi sizinle birlikte arkadaki AVM'ye gidelim. Alışveriş merkezine. Bakalım orada ne var? Ben de arkadaşlarım için araba çıkarayım. Hepimiz birlikte gidelim. Biri gelsin, hadi birlikte gidelim. Gel. Nescafe gel, yanıma gel. İsmi Nescafe. Başka bir araba çıkarayım. Sanırım binemedi. Ha, şunu çıkarayım. Şöyle şuradan. Evet, geldim. Tamam, buraya giriyorum. Evet, şimdi AVM'nin içerisindeyim. <laughs> Ah, ne kadar tatlı. Elinde nereden buldun onu? Aspenya TV'nin elindekine bakın. İçine binebiliyorum. <laughs> Aspenya beni gezdirsin. Şimdi burada bir tane pizzacı görüyorum. Style Salon. Buradaki dükkanların üstünde yakında yazıyor. Burgerci var. Aa, Quick Mart dediği sanırım market gibi bir şey. Bir de kitapçı var. Aşağıda bakalım neler varmış. Dekorlar var. Burada Collabs dedi. Yani PKXD'nin işbirliği yaptığı şeyler, işbirliği yaptığı firmalar var. Bakın mesela bu Kuromi, My Melody, ayıcıklar, ayıcık sezonu şeyleri ve Talking Tom var. Sonra Pet Mania diyor. Burada petler satılıyor. Bakın pet botları var. Fashion Fun dediği kıyafet satma yeri. Yakında yakında yazıyor. Orada da dekor yeri var. Bir de burada böyle bir dans pisti var arkadaşlar. Buraya otomatik geldiğiniz zaman dans etmeye başlıyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler birlikte yeni güncellemeye baktık. Gorili parlak olduğunu düşündüm ve goril uğruna bütün elmaslarımı harcadım. O yüzden <laughs> her like benim için üzülme abla. <laughs> Ve yorumlara yazın, goril parlak mı? Parlak çıkaranları bekliyorum yorumlarda. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ayrıca sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.